Şimdi Muayyen Hanım, konusunda bak bu da sert.
Ben yiyeyim canım, sağ ol. Ben yoğurt var ya, ayran
Efendim.
Bu da kesemiyor. Dünkü yumuşacağı dedin ya bak.
Ama ne diyorum ben, kesilmez zaten. Arnavut böreği kesilmez, elle yenir bu.
İşte burada
Hayır, öyle yenir ama gerçekten öyle yenir. Bak bir sorun, etrafınızda Arnavut bir insan vardır.
Portakal suyu alayım. Eyvah.
Allah.
Eyvah.
Şirin teyze gibi oldum.
Ay şaşırdık vallahi.
Mutfakta ben de öyle oldum. Tadarken bugün kaç kere.
Maalesef oluyor ya. Evet biliyorum, sıkıntılı bir durum ama.
Tadına bakın.
Ne oldu?
Gülün gülün. Göstermem onu. Onu silin. Vallahi silin onu be. Onu göstermem ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Gülmem be.
Ne oldu? Allah. Ne oldu?
Taştı.
Eyvah. Kısmetin taştı.
Belli. <laughs> Masada.
Geldi mi üstüne?
Geldi biraz, silip geleyim hemen.
Hadi sil sen. Oraya da bir şey yapalım. Alalım.
Şaka gibi. Üstüme kola döküldü. Nazar değdi kayınvalideler kıyafetime. Demişlerdir yemeklerini hazırlayamadı ama giyinmiş. Gerçi sonra giyindik ama. Bir şey olmaz herhalde ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Bugün nazarlıklarımız çok.
Yoğurdu beğendim fakat bunu lezzetli bulamadım.
Lezzetli bulamadınız.
Bulamadım.
Aa. Pişimi nasıl? Hamuru
Biraz çok aşırı kurumuş.
kurumuş.
Fazla pişmiş.
Fazla pişmiş.
Fırında çok kalmış gibi.
Bak fazla pişmiş olsaydı yanardı.
Hani kurumuş fırında.
Altı biraz şey.
Sertleşmiş daha doğrusu.
Sert yani.
Sert.
Ama sert işte, Arnavut böreği böyle tel tel olur. Bak görüyor musunuz?
Hayır, tel telliği süper.
Ona bir şey dediğimiz yok.
Güzel.
Sadece güzel açmış.
Evet, güzel şeyi.
Ona bir şey demiyoruz.
Ha, sert kesilmiş. Bir de gene ben tuzlu içeceğim. İçi biraz sanki.
Çok az tuz attım aslında.
Evet.
Ben onu dile getirmedim. Aynen bana da biraz tuzlu Evet.
Tuzu mu geldi?
Ama
Yoksa güzel bak açılmış. Hani şey olarak eline sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet
Yani şimdi güzel şey de kötü diyemeyeceğim.
Eline sağlık. Açmışsın, zahmet etmişsin.
Güzel olmuş yani. Eline koluna sağlık.
Kurumuş diyorsunuz. Yoğurt nasıl, naneli yoğurt?
Evet. Yoğurt güzel.
Güzel.
Hani basit.
Ben de beğendim.
O da hani manem dün dedi ya basit şeyler. Yani yoğurda çörek otu konmuş. Basit bir şey ama böreği.
Aslında tabii köften de olsaydı bu üçlü halde bir triyole orada güzel olacaktı.
Onu işte, evet.
Ayşe Hanım
Ben böreği beğenmedim.
beğendiniz.
Beğenmedim.
Neden beğenmediniz?
beğenmediniz.
Beğenmedim.
Neyini mesela?
Biraz sert olmuş börek.
Ya Arnavut böreği böyle olur.
Bir de çok kuru geldi bana. Çok kuru.
İşte Arnavut böreği işte adı üstünde Arnavut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.